Evet, öncelikle Hasan Bey'den başlamak istiyorum. Kendisini 1996'lı yıllardan bu yana çok iyi tanıdığım Antalya sevdalısı, büyük bizim Antalyaspor'a aşık olmamıza neden olan büyük başkan diye tribünlerde hep alkışlar tutulan Antalyaspor'un
Çok mu çocuktun?
Değildim ama yani o zamanlar çok deplasmanlara gitmiştik Sayın Başkanım. Evet, Antalyaspor'un bizi sevdiren, o dönem bize sevinçler yaşatan, galibiyetinde sevindiğimiz, mağlubiyetinde üzüldüğümüz efsane başkan, Antalya'ya siyaseten de önemli dokunuşları olan Sayın Hasan Subaşı Antalya çok önemli katkılarda bulunmuştur. Örneğin bir otogar projesi, örneğin bir cam piramit projesi ve sonunda da Antalya'nın ihtiyacı olan, o dönemin çok büyük ihtiyacı olan hali Antalya'ya kazandırmıştır. Bunlar belli başlı şeyler ama daha büyük kazandırdıkları da var tabii ki. Önemli olan Antalya'da Hasan Subaşı'nın bir değeri var. Biz öyle biliyoruz. Onun için Sayın Vekilim şöyle çok da kısa olsa bir giriş yaptım. Müsaadenizle.
Biraz önce bahsettiğin için söylüyorum. Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Benim hizmetlerimi övdün. Ama o hizmetlerin içinde bugün de ben onları düşündüğüm zaman tabii birçok hizmetimiz oldu. Kültür merkezinden mezbahasına, toptancı haline falan ama en çok önem verdiğim bugün ya da iyi ki başlamışız, yapmışız dediğim kanalizasyon, altyapı projeleri olmuştur. Eğer o günlerde başlamamış olsaydık bugünlerde yapma imkanı hiç olmayacakmış diye düşünüyorum. İyi ki tam zamanında başlamışız ve Antalya'nın altyapısı bugün denizin içme sularının temiz kalmasına neden oldu. Bugünün turizmi, Antalya'nın gelişmesi ve bir dünya markası olmasında bunun çok büyük payı vardır. Bundan sonra benden sonra gelen arkadaşlar da devam ettirmek gayreti içinde oldular ama o günlerde başlamamış olsak gerçekten o projeyi yapabilmek çok zor olacakmış.